Sabriye ve genç sevgilisi Murat yüzleşiyor, Türkiye onları konuşuyor.
Herkes sizin kötü tarafınızdan bahsediyor.
Benim karanlık geçmişim var. Bütün herkesin anlattıkları doğru.
Kemerli işkenceler, aç susuz odaya kilitlemeler.
Beni dövdü diyor kemerle diyor.
Onu seviyorum ben.
Ya niye vazgeçmiyorsun sen benden?
Ben kötüyüm, bitti.
Murat hayatındaki kadınlardan ne istiyor?
Şiddet uyguluyordu çok. Kapıyı kilitliyordu üstüme. Evde odadan çıkartmıyordu. Kimseyle görüştürmüyordu. Ailemle görüştürmüyordu.
Herkes haklı. Ben haksızım.
Ya yüz nakli istiyor ya da Tayland'a gitmek. Murat kaçış planları mı kuruyor?
Tamam, o zaman yüz nakli yapmayalım. Pattaya'ya gideceğim.
Niye?
Gideceğim.
E bugüne kadar niye gitmedin?
Serbest. Bilmiyorum, öyle gerek.
Esra Erol açıklayacak, herkes şoke olacak. Murat bu kez ne yaptı? Karanlık geçmişinde ne saklı? Yoksa boşanmaktan vaz mı geçti? Sabriye ve Murat hayatına nasıl devam edecek? Büyük karar günü şimdi Esra Erol'da.
Bunlara sebep olan sensin. Sen
Çocuklar dengelerini bozdu. Çocuklar
Sen benim kıymetimi bilmedin.
Bu sümüklü böcekleri altmış beş tane attım mutfağının içinden.
Ben mi koydum onları evin içine?
Bunları yirmi beş tane yatak odasından attım.
Ha, ben geldim oraya koydum gittim. Siz o evi dağıttınız.
Ya, ya, yok.
Ekip oraya gidince her yeri mahvettiniz.
Rezaletin teki.
Ali ve Aysel'in evliliklerindeki sorun sümüklü böcekler mi? Yoksa kayınvalide Fatma mı?
Ben yapamıyorum abla, istemiyorum.
Güle güle.
Ben senden nefret ediyorum.
Ben de nefret ediyorum senden. Ben bayılmıyorum sana.
Allah sizi kahretsin. Benim neyim var canım var canım.
Kayınvalide Fatma stüdyoya geliyor. Gelin kayınvalide yüzleşecek. Bu yüzleşme nefes kesecek. Şimdi Esra Erol'da.
Sen yüz bin lirayı Zehra'ya mı verdin?
Hayır, vermedim. Ben ondan para almadım.
Beraber gittiler. Beraber gittiler.
Emin misiniz?
Almadım, evet almadım gülüm.
Kocasıyla on altı yıl dişinden tırnağından artırıp biriktirdi. yüz bin lirayı bir gündür tanıdığı Zehra'ya verdi.
Aysel'cim hesabındaki parayı ne kadarını Zehra'ya verdin?
Yüz verdim.
Niye veriyorsun?
Yüz ne?
Yüz milyar verdim.
yüz
yüz bin T L.
Ha, yüz bin T L.
Şu kadın var ya bak, senin hayatını bitirdi. Üç tane çoluk çocuğun rızkını yedi.
Ben, Ben borç olarak verdim, başka bir şey yok.
bitirdi. evet. ha.
Zehra ve Sedat'ın oyunu bozulacak, gerçekler stüdyoda ortaya çıkacak.
Gideceksiniz, hayvanlarınızı satacaksınız, o parayı Aysel'in hesabına ödeyeceksiniz.
Evet, ödeyeceğim.
Telefon hattında yanına kaçmış olduğu Sedat Tülü var. Peki sen niye karşı çıkmadın Zehra'ya? Niye başkasının parasını alıyorsun? Niye uyarmadın? Cevaplayın lütfen.
Evet.
Biz şu an niye yine paraya konuşuyoruz? Biz niye boşanma şeyini konuşuyoruz?
Aşkım mühim olan senin yüz bin liran olmasaydı o Sedat'la Zehra seni çağırır mıydı?
Çağırmazdı.
Senin yüzüne bile bakmazlardı.
Çağırmazdı.
Ben sana söyleyeyim mi?
evet. Çocuklarımı istiyorum. Boşanalım.
Alırsın Ha, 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 Avucunu yala.
sen yoluna, ben yoluma. sen bu kadar yaştan çocuğa bakamazsın. Bakalım kuzum avucuna. Bakalım ne olacak yani.
Yayından sonra Aysel kocasıyla ilgili ne itiraf etti?
Sonuna, sonuna kadar arkasındayım Esra abla.
Boşandıktan sonra Aysel Hanım'la evlenecek misin?
Evet.
Aysel'den şok hamle. Sedat'la gerçekten evlenecek mi? Büyük karar.
Geldiğim günden beri ya ben çelişkili konuşuyorsun, çelişkili konuşuyorsun.
Senin bu yanlış ve eksik anlatmaların.
O, o işte beni çelişkili duruma sokuyor.
Muhammed denize mi düştü yoksa denize düşme süsü mü verildi?
Denize şu an olasılığı yüksek, anladın mı abi?
Bir insan birine bir şey yapacak olsa emniyeti karşısında yapmaz herhalde.
Yani şu şekilde yapılabilir, yani şu şekilde yapılabilir. Her şey buradayken...
Büyük sır ortaya çıkıyor.
Recep ve Okan senin haberin olmadan bu eylemi yapmış olabilir mi?
Ben yaparım, onlar yapmaz. O anki heyecan, o anki cahillik, o anki heyecan, o anki cahillik. Ben yaparım, onlar yapmaz.
Çember daralıyor. Sinan köşeye sıkışıyor.
Kesinlikle bu motor verilmiyordu ona. Şirkete ait bir motor verilmiyordu.
Devamlı Muhammed'de miydi abi motor?
Genelde Muhammed'de. Çünkü Muhammed orada kaldığı için.
Şantiyede kalıyordu. Motorla gidip geliyordu. Motorla gidip geliyordu. Geldiğim günden beri ya ben çelişkili konuşuyorsun, çelişkili konuşuyorsun.
Motor çelişkisi, ev çelişkisi.
bir Mart akşamı Sarıyer bölgesinde oldun mu hiç?
Yok abi, Sarıyer bölgesinde olmadı.
Nerede çalıştın o gün çalıştıysan? Hangi bölgede?
Şey, e, Anadolu yakasında. Ben hani o günü gitmedim işe. Ben hani o günü gitmedim işe. Yani.
Hangi arabayla gittin Anadolu yakasına?
Motorumla, motorumla.
Köprüden karşıya geçtin, kayıtlarda çıkar o zaman plakayı.
Evet evet çıkar.
Ama Cuma gecesi o yemeğe gittiğinde sen evinde misin değil misin? Basit.
Hangi gün ablam?
Cuma, Cuma. gecesi.
Cuma ayın kaçı oluyor?
Biri.
Ee, ayın biri. Evdeydim, evdeydim. Hiç sıkıntı yok. O, o işte beni çelişkili duruma sokuyor.
Sinan'la ilgili olay yaratacak belge. Esra Erol ilk kez açıklayacak. Muhammed'in kaybolduğu gece Sinan neredeydi? Şok belge şimdi Esra Erol'da. Sosyal medyadaki sevda grubu tuzağına düştü. beş yaşındaki kızını alıp evden kaçtı.
İkinci kaçışı bu.
Bir ay önce de kaçmıştı.
Evet, kaçtı.
Sadece yanına beş yaşındaki çocuk alıyor.
evet.
Diğer çocuklar anladığım kadarıyla okuldalar.
Okuldalar.
Kayıp Hülya ve kızını Esra Erol buldu. Bir mucize daha gerçek oldu.
Kayıp olan Hülya kardeşinizi buldum.
otuz üç yaşındaki evli Hülya, altmış bir yaşındaki Yusuf için kocasını terk etti, ailesi isyan etti.
Yusuf kaç yaşında?
Yaşını bilmiyorum.
Yanındaki adam altmış bir yaşında.
Nasıl yaşında? Babam yaşında ya. Zor duruyorum ayakta ben artık.
Aman sakın, ay sakın. Oo, sağlık görevlisi gelsin.
Hülya bugün ilk kez stüdyoya gelecek. Şimdi Esra Erol'da.
İki aylık sevgilim Mehmet Ali Erdoğan beni evlilik vaadiyle üç yüz on bin T L dolandırdı. Sözde benimle evlenecektim, mutlu yuva kuracaktım.
Yasemin'in isyanı.
Mehmet Ali yalanını fark ettiğimi anladı ve evden kaçtı.
Üçüncü evliliğinde mutluluğu bulurum sandı, dolandırıldı.
Buradan bütün bayanlara sesleniyorum. Mehmet Ali Erdoğan dolandırıcıdır. Evlilik vaadiyle bütün kadınların peşine düşmüştür. Herkes dikkatli olsun.
Yasemin'in iki aylık sevgilisi Mehmet Ali Erdoğan sahte damat mı?
Tatlı sözse tatlı söz, yalansa yalan, sizi her türlü tuzağına düşürür.
Kaçak damat adayı Mehmet Ali Erdoğan nerede?
Yani her şey yapacak kapasitede bir insan. Ben haklarımı helal etmiyorum.
Yasemin anlatacak, Türkiye şoke olacak.
Mehmet Ali buraya gel, hesabımı gör, herkes yoluna gitsin.
Esra Erol'da.
Çözülmez sandığınız her sorunun bir çözümü var.
Size güvenerek geldim.
Peşini bırakmayacağım. Sonuna kadar takip edeceğiz bu işi. Sonuna kadar. Eğitim hakkı çocuklardan mahrum bırakılamaz. Kızınızı bulduk.
İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Nefes aldıkça umut hep var. Yalnız değilsiniz.
Hadi yarim bana ede yarim, hasretinden öldürme beni. Hadi yarim bana ede yarim, sararıp soldum yeter üzme beni. Hadi yarim bana ede yarim, hasretinden öldürme beni. Hadi yarim bana ede yarim, sararıp soldum yeter üzme beni. Hadi yarim.
Hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, A T V ekranlarından Esra Erol'da programından sevgi ve saygıyla selamlıyoruz sizleri. Hem ekran başında bizleri dünyanın neresinde izlediğini bile tahmin etmediğimiz seyircilerimize, diğer tarafta stüdyomuzu renklendiren ve ilk kez gelen ve burada olan tüm konuklarımıza hoş geldiniz diyorum. Selamlar. Buyurun. Muhtar adayı mıyız? Ben artık gerçekten muhtar adaylarını tanımaya başladım. Enteresan, kendiliğinden bir e, durum gelişmeye başladı. Bir kadın muhtar adayımızın adaylığını hem açıklaması hem programa gelmesiyle diğer şehirlerde bulunan, mahallelerde, İstanbul dışında da, şehir dışında da bulunan kadın muhtar adayları programda yer almaya başladı. Ve ben onlara vermiş olduğum bu destekten dolayı gerçekten çok mutluyum. Seçim sonucunu e, heyecanla bekliyorum. Sizin kadar heyecanlıyım. Hoş geldiniz. Nereden adaysınız? Hangi bölgeden?
Eyüp Silahtarağa Mahallesi'nden sizlere, evet, Eyüp Silahtarağa Mahallesi'nden sizlere selam ve sevgi getirdik.
İstanbul mu? Hangi ilçede?
Eyüp buraya bağlı.
Ha, Eyüp'te. Ben pardon Eyüp'ü duymadım. Eyüp'tesiniz siz.
Evet.
İlk kez mi aday oldunuz?
İlk kez aday oluyorum. Çok heyecanlıyım Esra Hanım bu arada. E, mahallemizden e, sizlere selam ve sevgi getirdik.
Ben de sevgiler gönderiyorum.
Mahallemizin muhtar adayı olarak ben Semra Gülbay ve ekibim sizin de sloganınızdan e, Ortayı. Ay, özür dilerim.
Hayır, hiç önemli. Yalnız değilsiniz mi diyorsunuz mahalleliye? Vallahi yalnız değil. Kadın eli olduğu sürece asla. Heyecanınız o kadar güzel ki bence bu heyecanı taşıdığınız için kendinizle gurur duyun.
Teşekkür ederim.
İnsan e, kolay bir şey yapmıyorsunuz.
Sizin de
Çok basit gibi görülebilir ama böyle bir şeye adım atmak, harekete geçmek, aday olmak, o süreç çok da kolay bir süreç değil. Yoğun bir süreç de var herhalde.
<laughs> inanın çok zor, e, gerçekten çok zor. Ama ben bir bayan olarak e, bu işin üstesinden geleceğimi düşünüyorum. E, çünkü çok severek e, yapacağımı düşündüğüm bir şey bu. E, şöyle söyleyeyim ben size Esra Hanım. E, <laughs> sizin de sloganınızdan yola çıkarak ben mahallemize bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun. Buyurun söyleyin lütfen.
Yalnız değilsiniz.
Yalnız değiller. Şahane. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Bu arada üniversiteden e, kardeşlerimiz var. Görebilir. Üniversiteden mi? Siz de muhtar adayısınız. Siz nereden?
Ben de muhtar adayıyım. İstanbul Küçükçekmece Atakent Mahallesi'nden yüz bin nüfuslu bir mahalledir. Özge Erdoğan Yeşilırmak. Ben de mahallemizde muhtar adayıyım.
Tebrik ederim.
Ee, aynı zamanda bir medya mensubuyum ben de. Hem de meslektaşlarımla bir arada olmaktan mutluyum. Sabah kuşağında da marka olmuş böyle bir programda kendimi tanıtmaktan onur duyuyorum.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Herkes her yerde izliyor sizi. Atakentlilerin desteğini ben de rica ediyorum sizin aracılığınızla.
Vallahi vereceklerdir herhalde. Yani ben gerçekten otuz bir Mart'ı sizden daha heyecanlı bekleyeceğim. Yolunuz açık olsun. Cesaretinizden dolayı gerçekten saygı duyuyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bir tarafta üniversiteli gençler var. Bir görebilir miyim şöyle bir elleri? Hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Buyurun lütfen.
Ee, merhaba Esra Hanım.
Grup mu geldik?
Evet, arkadaşlarım beraber geldik.
Ama yalnız hepinizi belli bir bölgeye dağıtmışlar gibi.
Ee, genel olarak şurası ve şöyle ön olarak beraber geldik.
Hemen grubun sözcüsü olarak ne söyleyeceksiniz?
Ee, yani sizi çok seviyoruz. Öyle.
Bir de sizle büyüdük abla desen tam olacak bu iş.
Gerçekten sizinle <laughs> büyüdük. Yani tek gel- hayalim e, önceden şuraya çıkmaktı. E, güzel yani atmosferi falan seviyorum. İlk kere gelmiyorum.
Güzel. Peki başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.